Onun peşinde zaten. Ha böyle bir dünya yok. Şimdi bahsettiğimiz Mustafa Kemal Atatürk, şuraya birkaç not aldım.
Atatürkçü ve İslamcı, seküler ve dindar dedim. Daha doğru tabir Atatürkçü ve İslamcı ikilemidir.
Şöyle söyleyeyim. Bir defa Atatürk'ü din düşmanı olarak gösterenler onu hiç tanımıyorlar. Tanısalar zaten böyle konuşmazlar.
O ayrı bir tartışma.
Böyle konuşmazlar ve bir imam da çıkıp minberde, Türkiye Cumhuriyeti'nin topraklarında Ayasofya'nın minberi Mustafa Kemal Atatürk'e hakaret etme veya beddua etme yeri değil.
Ben toplumdaki ayrışmadan bahsediyorum.
Böyle bir dünya yok. Ben de merak ediyorum o cesareti nereden alıyor? Çünkü şimdi bu bir ayet okumaksa, kıymetli imam kızını evlendirmişse, evlilik merasiminde Kur'an okumak sevaptır. Nisa suresinin üçüncü ayetini okur muydu? Şimdi siz ayet okuyorsun. Okuduğun, okuduğun ayet Bakara suresinin yüz on dördüncü ayeti diyorsun. O ayet burada yanımda getirdim. Hiç de öyle değil. Bak söylediği şu. Öyle bir zaman geldi ki bunun eleştiriyle, ifade hürriyetiyle alakası yok. Ya ifade hürriyeti.
Hocam sen din alimi değilsin, biz değiliz.
İf, ifade hürriyeti, ifade hürriyeti de ifade hürriyetinin sınırını nasıl aştığını görüyoruz.
O işlere girme.
Peki.
Bir asır gibi bir zaman içinde ezan ve namaz yasaklandı ve müze haline geldi.
Ee, size yanıt süresi vereceğim.
Bunlardan daha zalim ve kafir kim olabilir? Ya sen o son nefesini verirken yanında mıydın? Sen kimsin de ona kafir diyorsun ya? Sen bu hakkı nerede buluyorsun ya? Müslümanlıkta sen bir insanın son nefesinde yanında mısın da ona kafir diyorsun ya? Böyle bir cesaret, böyle bir cüret olabilir mi ya? Bu söylenecek söz mü ya? Efendim ben burada ayet okuyorum. Ayet okudu. Oldu. Devam ediyor. Diyor ki Ya Rabbi bir daha bu zihniyetin bu milletin başına gelmesine mukadder buyurma. Şuraya not alıp da gelmişim, o notumu bulamazsam.
Yani ayetin bütününü okumadığı doğru. Orada biraz süreci anlat.
Hayır efendim, hiç alakası yok. Doğrudan Mustafa Kemal Atatürk'e hakaret ediyor. Hatırasına hakaret ediyor. Sövgü var orada. Hiç öyle eleştiri değil o. Beddua da değil. Beddua da değil. Ama ben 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 şunu merak ediyorum. Şuralara notlar almışım. Ya bu Mustafa Kemal Atatürk kim diye merak ettim ben, bakın. Söyleyeyim. Merak ettim. Ben de dedim ki bu kadar bir Türk milletinin evladı çıkıp orada hakaret ediyorsa, beddua ediyorsa bu adamı tanıyalım. Kim ya bu? Kim? Ne? Ne söylemiş? Hakikaten içerliyorum ya. Ben yanlış tanımışım. Ya bu adam Osmanlı Paşası. Trablusgarp'ta Türk askerinin üzerine uçaktan bomba atana ilk uçak savarı icat eden insan. Tüfekle. Trablusgarp bitmiyor. Sonra Filistin'e geçiyor. Filistin'de son savaşan Osmanlı Paşası. Sonra yetmiyor. Çanakkale'ye geçiyor. Diyarbakır'a geçiyor. Bitlis'e geçiyor. Sonra yetmiyor. Yetmiyor ya. Buna ayyaş dediler ha. Söyleyeyim. Yetmiyor. Hadi yüreğin varsa koy şimdi ortaya.
elli yedi senelik ömrünün çocukluğu dışında her saniyesini bu millete biz buralarda konuşalım. O da çıksın rahat rahat o minberde Mustafa Kemal Atatürk'e kendisine hakaret etsin diye kurtarmış. Çok olmuş. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda ne söylüyor? Ben size söyleyeyim gitmeden önce. Bu adamı konuşuyor. Dünya peşinde koşuyor ya. Ben bizi seyreden gençlere ön yargılı olmadan şunu söyleyeyim. Lütfen bizim kaynaklardan okumayın ya. Yabancı diliniz vardır. Git. Ne yazmış Amerikalı? Kanadalı ne yazmış? İngiliz ne yazmış? Nereye getireceğim mevzuyu? Hayatta en hakiki mürşit ilimdir demiş ya. Bak başka bir şey daha demiş. Geldikleri gibi giderler demiş. Başka bir şey demiş. Ben size çekilmeyi değil ölmeyi emrediyorum demiş. Başka bir şey daha demiş. Hattı müdafaa yoktur, satı müdafaa vardır. O satı bugün gezdiğin bu topraklardır. Konforunla istediğin gibi ona hala hakaret edebildiğin. Bunun nefret et kardeşim Atatürk'ten lütfen. Sevme onu ya. Sevme ya. Ama hakaret etme, yapma. Bizi incitme, bizi kırma. Yapma, bu hakkın yok senin. O bizim kırmızı çizgimiz. Bizi üzme. Bu milleti, bak Rum yapar bunu. Yunan yapar bunu. Çünkü onları denize dökmüş, o küfreder. Onun hakkı. Etsin onu. Ama sen burada Türkiye Cumhuriyeti topraklarında Ayasofya'nın minberine çıkıp devlet erkanının gözüne bakıp, ben de devlet erkanına sistemlerimi bildiriyorum. Mustafa Kemal Atatürk'e, onun silah arkadaşlarına hakaret edemezsin, beddua edemezsin. Men ediyorum seni. Ve bunu konuşurken de Türk milleti adına konuşuyorum, kendi adıma da konuşmuyorum. Onun için ya söyleyeyim ya, bir bozkurt ya, bir ecdat ya, ata. Mustafa Kemal Atatürk demişim buna. Ya insan ecdadına hakaret ettirir mi ya? Sayın Cumhurbaşkanı onun koltuğunda, makamında oturuyor ya. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı ya. Türkiye Cumhuriyeti'nin banisi, kurucusu, kurtarıcısı. İstediğin kadar eleştir. Kız. Ya din düşmanı Diyanet İşleri Başkanlığı mı kurdurur? Kübra Hanım ya. Din düşmanı diyorlar ya Atatürk'e. Din düşmanı cebinden para verip Kur'an mı tefsir ettirir ya? Bu nasıl bir söz ya? Sen tapulu mülkiyetin bak. Ben de baktım geldim. T R T arşivlerinde var. Şurada ismini de kaydettim seyrettiğim için. Muzaffer Ozak. Cerrahi Şeyhi. bin dokuz yüz seksen üç yılında rahmete gitmiş. Bakın Atatürk'le ilgili söylediklerine. Bakın kardeşim. Bak bir diğer isim. Şuraya not aldım onu da. Dücane Cündioğlu. Felsefeci. İslam üzerine, var olmak üzerine. Diyor ya biz karşı mahalledeydik ama Atatürk ismini bile ağzımıza aldırmazdı. Okumaya başladığımda bu kim? Tanıdım onu.
Sen bin dokuz yüz otuz dördün şartlarını bilmeyeceksin. bin dokuz yüz otuz altıyı bilmeyeceksin. Kapına gelmiş Mussolini, Stalin dikilmiş. O şartları bilmeyeceksin. Belki de o camiyi bu şekle getirmeseydi bugün burada o camide namaz kılamaz hale gelecekti. Ya orada alınan kararları yerini, zamanını, vaktine göre değerlendireceksin. Bugüne göre değil. Ben bir başka daha söz söyleyip bitireceğim. Ya cami imamları din alimlerinin ağzından şiddet mi akar ya, hakaret mi akar, beddua mı akar ya?
Süremiz de bitti hocam.
Siz bizi birleştirin kardeşim. Vatandaşları birleştirin. Sağlıkta, mutlulukta, birlikte, beraberlikte. Sizin ağzınızdan biz bu tehdit içeren, hakaret içeren sözleri duymak istemiyoruz ya. Ya camiye siyaset girer mi ya? Benim esas sitemim, benim devlet erkanıma ya. Yaptırmayın ya. Cesareti nereden buluyor ya? O gücü kimden, nereden alıyor ya?
Ya bu planlı bir şey değil ki, o an irticalen yapılmış bir konuşma.
Çıkıyorsun, çıkıyorsun. Bak ben size başka bir şey daha söyleyip bitireceğim. Bak Mustafa Kemal karşıtlığı, Mustafa Kemal karşıtlığı, Cumhuriyet karşıtlığıdır, FETÖ ile başlamıştır.
Ya biraz soğukkanlı yaklaşabilir misiniz?
FETÖ ağzıdır bu. Fethullahçı yapılanmanın ağzıdır.
Ya biraz önce her
Bir söz konusu imamla ilgili
Onu
şey FETÖ,
böyle
söyleyeyim size.
FETÖ
bir ima yapmayalım.
Dolayısıyla Beton Mustafa, yok İngiliz Kemal, bunları ya ben ne diyorum size?
sıfatıyla işin içinden çıkılmaz diyorsun.
Allah'ınızı severseniz bunu söyleyenlere söylüyorum. Bu şekilde düşünenler.
Ersan Hocam, bir önceki ifadenizle ilgili ben şerh koyacağım.
Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatına bakın ya.
Eleştirelim ama FETÖ'cü iması falan doğru olmaz yayında.
Yaptıklarına bakın ya. Ben ona FETÖ'cü iması değil. Hayır onu demiyorum.
Tamam, doğru anlaşılsın.
Siz yanlış anlıyorsunuz.
Tamam, doğru anlaşılsın.
Bunu başlatan o dönemde elli yıl önce, kırk yıl önce, bin dokuz yüz seksenli yıllarda Fethullahçı yapılanmadır.
Tamam. O başka bir şey. Tamam. Tamam.
Çünkü Fethullah'ın en büyük düşmanlık içerdiği kişi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Hiçbir zaman sevmemiştir. Hiçbir zaman yaptıklarını tasvip etmemiştir. Onun üzerinden kendi kadrosunu kurmuştur ve o düşmanlıktan beslenerek büyümüştür, palazlanmıştır, yeşermiştir, bu hale gelmiştir. Dolayısıyla benim söyleyeceğim şu: elinizi vicdanınıza koyun. beş bin sekiz yüz on altı sayı kanunu işleteceksin. Elbette işleteceksin. İfade hürriyeti. Sen Cumhurbaşkanı'na hakaret etti, ona hakaret etti, insanları alıp alıp götürüyorsun. Öyle bir dünya yok. Çifte standart yok. Tamam, ifade hürriyeti. Ama bu ifade hürriyeti sana başkalarına hakaret etme hakkı vermez. Burası bir hukuk devleti. Hukuk devleti değil. Hukuk devletinde kanunu kitabı işleteceksin ki bir daha yapmasın. Ama bizi yönetenlerin şu kararlılığı ortaya koyması lazım. Samimiyeti. Samimiyet sadece Twitter üzerinden yapılan açıklamalarla olmaz. İcraat olur. Mustafa Kemal Atatürk Türkiye Cumhuriyeti'nin banisidir. Kurucusudur. Silah arkadaşlarıyla birlikte kurtarıcısıdır. Siz çıkıp da şu isimlere Mustafa Kemal Atatürk, Rıfat Börekçi, Fevzi Çakmak, bunlarla ilgili neler yazıldığını söylendiğini biliyoruz biz.
Bu insanlara neler söylendiğini biliyoruz. Ama bence bunları söyleyenler bu insanların yaptıklarından canlarını kanlarını ortaya koyarak bu vatanı çöken bir imparatorluktan ulus devleti çıkarıp kadınlara eşitlikten tutun bütün hak ve hürriyetleri vermeyi, medeniyeti getirmeyi getirdiğini bunları bu, bunları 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 fark edecek, bu şekilde konuşacak.
Şimdi böyle konuya yani Mustafa Demirkan tutuklansın mı diyorsunuz? Erkan, Erkan Hoca, yani Mustafa Demirkan tutuklansın mı diyorsunuz? Ben öyle anlıyorum.
Hayır, ben tutuklama, hukukun gereği işletin.
Hukukun gereği işletilsin.